Günaydın. Bugün MSÜ'ye gireceğim. O yüzden bugün de vlog çekmek istedim. Şimdi saat 7.30, 7.40 falan. O yüzden yeni kalktım. Yüzümü yıkayacağım. Daha sonrasında da kahvaltı yapacağım ve hazırım, şimdi çıkacağım. Sweatle eşofman giydim, rahat olurum sınavda diye. Bir de işte sınav giriş belgemle kimliğim. Daha da başka bir şeye ihtiyacım yok zaten. Bu kadar hazırım. Çıkacağım şimdi. Merhaba zıp zıp. Çıktık, şimdi gidiyoruz. Yani bir saat öncesinde orada olmamız gerekiyor zaten. Öyle.
Öyle.
<laughs>
İyi bakalım hadi.
Çıktık, sosyal zordu. Onun dışında matematik kolaydı ama benim sürem yetmedi gibi oldu. Ama güzeldi yani genel olarak. Bugün bizim okuldakilerin maçı var. Onları izlemeye gideceğiz. Şu an Buse ile Berra bekliyorum. Onlar gelince gideceğiz. Biz birazcık erken geldik. Daha doğrusu diğer arkadaşlarımızı beklememiz gerekiyor. O yüzden bir yere oturduk. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra da onlar gelince gideceğiz. Kızlar. Berrak.
Şarkılar çok güzel bu arada.
Maç bitti şu anda. Biz de tatlı ve kahve içmeye gidiyoruz. Günaydın. Dün en son nerede kaldım bilmiyorum ama bir kısmı çektikten sonra çekmedim. Çekemedim yani, neyse. Bugün 3 Nisan olması lazım. Emin değilim şu anda. Her neyse, pazartesi bugün. Okula gideceğim az sonra. Ay. Olmadı bir saniye. O yüzden saat şu an 7.30 falan. Yüzümü yıkayacağım, hazırlanacağım ve çıkacağım. Acele de etmem lazım çünkü geç kalıyorum. Böyle. Ay. Dün güzeldi ama birazcık yoruldu ve başım ağrıyor. Arada yani özellikle bazı günler yüzüm çok şiş uyanıyorum. O zaman gül suyu sıkıyorum. Toniğimsi. Şimdi yine onu sıkacağım.
Bayağı sıkıyorum. Yüzüme donatıyorum. Bunun kurumasını bekliyorum. Bayağı da iyi geliyor. Uyandırıyor bir de bu soğuk olduğu için. Okuldan çıktım şimdi. Orada pek bir şey çekemedim. Bir şey yapmadık çünkü. Şimdi eve gidiyorum. Ders çalışacağım. Abime şimdi tavuk yapacağız. Soslu. Baharatlı. Evet, abimle markete gidiyoruz. Gideceğiz daha. Şu an onun yanına gidiyorum. Ondan sonra ben okul için bir şeyler bakacağım. O da bir şeyler bakacaktı. Öyle hem bakalım bir şeyler bulursak da alacağız. Geldim şimdi problem çözeceğim. Bununla başlayacağım. Ondan sonra da edebiyat veya Türkçe çözeceğim ama büyük ihtimalle Türkçe çözeceğim. Karar vermedim. Günaydın. Bugün 4 Nisan Salı. Okula gidiyoruz. Hava bugün yağışlı. O yüzden babam bırakacak. Arkadaşlar biz okuldan çıktık ama yağmur yağıyor ve bir yerde bir köşeye geçmeye karar verdik artık mecburen.
Efendim anne. İyiyim, gelmeye çalışıyoruz. Oo evet.
Oo. Bağımın yavaş yavaş gel dediği hava.
Allah. <laughs> Kızım gelirsin ya, bir şey olmaz. <laughs> Babamın zamanında okula giderken yaşadığı zorlu şartlar. Yemin ederim aynısı ya.
Ay, gerçekten.
Of.
Eve geldim sağ salim. Şimdi bir şeyler izleyeceğim. Sonra akşam yemek yiyeceğim. İftarı bekliyorum. Daha sonrasında da büyük ihtimalle duş alıp ders çalışacağım. Videoyu da burada kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.